Fırtına koptu bir gece vakti, değişti gökyüzünün rengi. Dünya durdu, söndü bir anda, yok oldu hayallerim gözler önünde. Sığındım bir saçağın altına, bağırdım geceye, fırtınaya. Bir taş attım karanlığa, kopartma salıncağın iplerini. Bir yağmur damlası düştü alnıma, hiç yalnız kaldın mı? Tek başına sığınırsın bir boşluğa, kopartma ne olur salıncağın iplerini. O zaman çocuktum ben. Duyguları susmuş bir çocuktum ben. Sevinci yok, özlemi yok. Dünya durdu, söndü bir anda. Yok oldu çocukluğum gözler önünde. Yok edilmiş bir yaşam bu filmde. Duygular bir çalar saat içinde. Yok oldu çocukluğum atılan bebekle birlikte. Bir yağmur damlası düştü alnıma, hiç yalnız kaldın mı? Tek başına sığınırsın bir boşluğa, kopartma ne olur salıncağın iplerini. Bir yağmur damlası düştü alnıma, hiç yalnız kaldın mı? Tek başına sığınırsın bir boşluğa, kopartma ne olur salıncağın iplerini. O zaman çocuktum ben.